Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, genel itibariyle çok sorulan sorulardan birisi şuydu. Memur olma yaş sınırı var mı? Memurluk yaş sınırı var mı? Memur olma yaş sınırı kaçtır? 35 yaş üstü memur alımı ya da 40 yaş üstü memur alımı var mı? KPSS'de, EKPSS'de yaş sınırı kaçtır? 40 yaşındayım. EKPSS ile KPSS ile kamuya girebilir miyim? Yaş sınırı olmayan kurumlar, memur olmada yaş sınırı olan kurumlar. Yani bunların hepsine detaylı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Evet, devlet memuru alımı için öncelikle hemen aklınıza gelen şu soruyu cevaplayalım. Yani EKPSS'de, normal KPSS'de yaş sınırı yok. Yani memur olabilirsiniz. Yani ilk olarak bunu soracaksınız. Bunu tahmin edebiliyorum. Lakin yani bizler biliriz. Hani önceden 35 yaş şartı vardı, 40 yaş şartı vardı, 30 yaş şartı vardı. Yani bu şu anda kanunda nasıl şekilleniyor? Şimdi bu konuyu kısa ve öz bir şekilde size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Devlet memuru alımı için aranan şartlar arasında bazı kurumlar tarafından memurlukta yaş sınırı yer almaktadır. Evet, bazı kurumlarda yer almaktadır. Memur olmak için yaş sınırı kanunla belirlenir. Birçok memur alımında 35 yaş sınırı veya 40 yaşını doldurmamış olmak aranan şartlar arasındadır. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 40. maddesi gereğince alım ilanlarında yaş alt ve üst sınırlaması getirilmeyen her kadroda yaş şartı olmayan memur çalıştırılabilir. Alınacak olan kadro için yaş sınırı getirilmemiş ise 40 yaş üzerinde olsa dahi alım ilanlarında yaş sınırı belirtilmemiş ise kadroya alınabilir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 40. maddede A grubu alımlar için 35 yaşını doldurmamış olmak hükmü ile alımlarda yaş üst sınırı getirilmiştir.
Yine ilgili madde gereğince 18 yaşını tamamlayanlar hükmü yer aldığından alımlarda alt yaş sınırı 18 olarak belirlenmiştir. Yani kanundaki belirtilen detayları bu şekilde arkadaşlar. Evet, devam edelim. 35 yaş üstü memur alımı nasıl oluyor? 35 yaş ve üstü kişiler birçok kamu kurum ve kuruluşuna atanma hakkına sahiptir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen durumlara göre yaş sınırı net olarak belirlenmiştir. 18 yaşını doldurmuş ve herhangi bir meslek veya sanat okulunu bitirmiş olan vatandaşlar 18 yaşını doldurmaları halinde memur olma şansına sahiptir. Arkadaşlar şimdi yani sizlerin de anlayacağı şekilde şöyle özetleyeyim bu konuyu. Şimdi bazı kurumlar, devletin bazı kurumları 35 yaş ve 40 yaş şartı arayabiliyor. Yani böyle bir hakları var. Lakin EKPSS'de, KPSS'de ve devletin bazı kurumlarında böyle bir şart yok. Yani şimdi bunları anlamak için daha detaylı bir şekilde bu kurumlara bakalım arkadaşlar. Yani öncelikle devlet memuru olabilmenin genel şartları neler? Öncelikle Türk vatandaşı olmak. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 40. maddesinde belirlenen yaş şartlarını taşımak. Yani kanunda yaş şartı şeyi var, görüyorsunuz. Memurlukta genel olarak 18 yaşını tamamlayanlar devlet memuru olabilirler. Bu şart da var, görüyorsunuz. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 41. maddesi gereğince öğrenim şartlarını taşımak. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, askerlikle ilgili bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş bulunmak, 657 sayılı kanunun 53. madde hükümleri saklı kalmak kaydı ile görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmamak şartları aranır. Evet, genelde bizim yani EKPSS'de bilhassa zihinsel engelliliği çok ağır olan engellilerimizde bu çok yaşanan bir durum. Yani kurum yani tekrar çalışabilir mi çalışamaz mı diye ne yapıyor? Hastaneye gönderiyor. Yani doktorlardan, heyetten Yani çalışabilir görüşü almak için tekrardan bir rapor alma gereği duyuyor. Evet, peki yaş sınırı olmayan kurumlar, yani memurlukta yaş sınırı istemeyen kurumlar nereler? Üniversite hastaneleri tarafından yapılan sağlık personeli alım ilanlarında yaş şartı aranmamaktadır arkadaşlar. Kredi Yurtlar Kurumu KYK 4B sözleşmeli yurt memuru alımlarında da yaş şartı aranmıyor arkadaşlar. Askeri kurumlara sivil memur alımlarında yaş sınırı yok. İşçi alımı üst yaş sınırı aranmıyor. İtfaiye alımlarında yaş şartı aranmıyor. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmen alımlarında yaş şartı 40 olarak belirlenmiştir. İlk kez öğretmen kadrolarına atanacak kadrolara yönetmeliğin 11G bendi gereğince başvuruların ilk günü itibariyle 40 yaşından gün almamış olmak şartı aranmaktadır. Bu düzenleme kaldırılmış olup öğretmen atamalarında yaş sınırı şartı kaldırılmıştır. Evet, bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı sözleşmeli alımlarında yaş şartı aramıyor. Adalet Bakanlığı sözleşmeli alımlarında yaş şartı aramıyor. Tarım Bakanlıklarının sözleşmeli alımlarında yaş şartı aranmıyor. Askeri kurumlara personel alımlarında yaş şartı aranmıyor. Devlet kamu kurumlarının doktor, öğretmen, imam kadrolarına yapılacak alımlarında yaş şartı aranmıyor veya 40 yaş üzeri olabiliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın imam, müezzin, Kur'an kursu öğreticisi kadrolarına alımlarda yaş şartı aranmıyor. Orman Genel Müdürlüğü, Orman Mühendisi, Orman Muhafaza Memurluğu alım kadrolarında ve kalkınma ajanslarında da üst yaş sınırı konulmuyor. Peki yaş şartı arayan kurumlar neler? Burası önemli arkadaşlar. Öncelikle polislik alımlarında yaş şartı aranıyor. Yani bayanlarda 28, erkek adaylar için 30 yaşından gün almamış olmak şartı aranıyor. Uzman yardımcılığı, denetmen yardımcılığı, denetçi yardımcılığı, stajyer kontrolörlük, müfettiş yardımcılığı gibi kadroların alımlarında yaş sınırı bulunuyor arkadaşlar.
Adalet Bakanlığı devlet memuru alımlarında da yaş şartı aranıyor. Zabıt katipliğinde de 35 yaş sınırı aranıyor arkadaşlar. Kalkınma ajanslarına uzman ve destek personeli alımlarına 50 yaş şartı konulmuştur. Fakültelerin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi mezunu KPSS'den geçerli puan alan adaylarda veya 4001 4001'linin başvuracağı kadrolarda yaş sınırı vardır. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, yani yaş sınırı devlet memurluğunda kalkmış değil. Yani bu saydığımız kurumlar yaş sınırı arıyor. Memur olma yaş sınırı ise yasa tarafından konulmaktadır. Devlet memurluğu için birçok alımda 35 yaşını doldurmamış veya 40 yaşını doldurmamış olmaları istenebilmektedir. Devlet memuru olmak isteyenler için 657 sayılı kanunun 40. maddesinde 18 yaşını tamamlayanlar veya herhangi bir meslek okulunu veya sanat okulunu bitirenler en az 15 yaşını doldurmuş olma ve mahkeme kararı ile ergin olmak şartıyla atanabilirler. Öğretmenliğe atamayı söyledik. 35 yaş sınırı kalktı mı? Kalkmadı. Yani bazı kurumlar uyguluyor. Lakin yani o kurumları saydık. EKPSS ve normal KPSS'de de yaş sınırı yok. Yaş sınırı şöyle var. 18 yaşından büyük olma şartı var. Devlet memuru olmak için ne yapmak gerekiyor? Yani bu kurumların kendi internet sitelerindeki yani yaş sınırı aramayan kurumlara bizatihi başvurmak gerekiyor. KPSS'ye girmek gerekiyor. EKPSS'ye girmek gerekiyor. Evet, saygıdeğer arkadaşlar, bu da sizlerin çok sorduğu sorulardan birisiydi. Bu konuya da bir açıklık getirdiğimizi düşünüyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.